Akrep, boğa, aslan ve kovalara baktığımız zaman hayatlarıyla ilgili çok önemli başlangıçlar da yaşayacaklar bu arada. Her kriz arkasından bir fırsat doğurur.
Evet.
Ve akrebin zaten bilinmeyen tarafında fırsatlar vardır. Herkes krize odaklanır ama ben hep şunu söylerim. Krize odaklanırken arkasından geçen böyle kıyısından geçen fırsatları göremiyorsunuz. O kadar çok odaklanıyorsunuz ki krizin vermiş olduğu etkileşimi aslında krizin altındaki fırsatı görebilse herkes çok daha farklı başarılara imza atabilir. Ve tutulmalar başarılar ve fırsatlar için en önemli zamanlardır. Senede,
Evet, hep bize böyle bir negatif etki ediyormuş gibi bir durum söz konusu ya, öyle bir algı var.
evet, yani ruhsal olarak köşeye sıkışıyoruz ya.
Evet.
Yani biraz da herhalde ondan kaynaklı. Çünkü yön tayini yapmak istiyoruz. Kaderimizi şekillendirmek istiyoruz. İşte bir krizin içindeyiz. O krizin içinde debelenip duruyoruz. Çıkabilir miyiz diye endişeler ve kuşkular yaşıyoruz. Halbuki aslında endişe yaşadığımız ve kuşku yaşadığımız şey biraz da bizim kendi içimizdeki fake senaryolarımız. Korkuya o kadar odaklıyız ki, o psikolojiye o kadar yakınız ki en ufacık bir bahane arıyoruz. Aynı işte Türker Bey'in dediği gibi retro var.
Evet.
Ay tutulması var, güneş tutulması var. Ben çok gerginim şu anda. Merkür retrosu var, uzak dur benden.
<laughs> Gibi, evet.
Şu an için herkes tabii artık suçu gezegenlere atmak için güzel bir bahanemiz var.
Evet.
Astroloji biraz bu işi kolaylaştırdı diyebilirim ama <laughs> tabii ki gezegenlerin ve tutulmaların bir suçu yok ama onların da tabii ki etkileri var.
Doğru. <chuckles>
Yani yaşamış olduğumuz bu duygu geçişleri, özellikle ay tutulmaları kadınlarda çok etkilidir.
Hımm.
Kadınları ruhsal olarak böyle biraz köşeye sıkıştırabilir. Bazı gerçeklerle yüzleşmek bazı ruhlarımıza çok iyi gelmeyebilir ama ben hep şunu söylüyorum. Bu tutulmada biraz özgür bırakın. Herkesi özgür bırakın. Düşüncelerinizi özgür bırakın. Yaşayabileceğiniz krizler varsa zaten bunun önüne geçemezsiniz. Ama biraz akışa teslim olmak lazım. Biraz güvenmek lazım. Sistemin getirdiklerine, belki bizden aldıklarına bile güvenmek lazım. Hayrımıza olan olacak konular biraz ön plana çıkacak bu akrep tutulmasıyla beraber. Hani artık burada üstünü kapatma diye bir şey yok. Her şey çok netleşecek, açığa çıkacak ve gizler, saklar, işte problemler, insan ilişkilerindeki krizler, her şeyi görünür hale getirecek bir tutulma.
Hı hı. Hı hı.
Elbette ki Uranüsyen etkilerde barındırdığı için ani kopuşlar yaşanabilir. İlişkilerde ani bitişler, ani evlenme teklifleri, sürpriz bebek haberleri, ilişkilerinde birden noktayı koyabilirler, yeni bir ilişkiye başlayabilirler.
Hı.
Uzun zamandır devam eden konuları artık tamamlama zamanının geldiğini söyleyen bir tutulmayla karşı karşıyayız.
Seçimden sonra bir iç karışıklık görülüyor mu astrolojiye göre?
Yani şöyle, çok büyük bir iç karışıklık gözükmese de tabii ki fikir ayrılıklarının çok yoğunlaşacağı bir zaman dilimi olacak.
Şu an çünkü herkesin ateşi çok yüksek.
Biraz <clears throat> çok, çok. Yani tansiyon o kadar yüksek ki hani bunu bir küçük bir kıvılcım her an tetikleyebilir. Bu nedenle herkesin işte sağduyuyla yaklaşması, sonuçta hepimiz bu vatanın içindeyiz, hepimiz beraberiz.
Evet.
Yani bunu bir kere unutmamaları gerekiyor. Bu yüzden de birlik, beraberlik ve dayanışma bu anlamda çok önemli. Kim neyi tercih ederse etsin sonuç itibariyle hür irade burada devrede olacak.
Hı hı.
Bu yüzden bizler yine burada kalmaya devam edeceğiz. Birbirimize karşı o kışkırtmaları, galyana getirme gibi eylemleri yapmamamız gerekiyor. Ama tabii protestolar da olacaktır. Biraz gergin enerjinin ön plana çıkacağı da bir zaman dilimi Mayıs. Tabii ki fırsatları da beraberinde getirecek ancak şimdi Mayıs ortasında bir Jüpiter-Plüto karesi var. Plüto retroya girmeden önce hemen bir kareleme yapacak. Jüpiter'e, Jüpiter Boğa burcuna geçiş yapacak çünkü. Orada toplumun biraz ayaklanmaya yatkın olabileceğini gösteriyor. Finansal krizlerle karşılaştırabileceğini bize gösteriyor. Biraz böyle restleşmeler ve iddialaşmalar ön plana çıkabilir.
Hı hı.
Hani o yüzden diyorum hani mümkün olduğu kadar tansiyon zaten şu an böyle inişli çıkışlı, daha da yükseltmenin, daha da gerilmenin hiç kimseye faydası olmayacak.
Birbirimizi üzmenin anlamı yok. <laughs> Hepimiz aynı topraklarda yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz.
Aynen öyle. Evet.
İnşallah ülkemiz için en hayırlısı o olur.
En hayırlısı neyse o olur.
Ama Sayın Erdoğan'ı biraz daha avantajlı gibi görüyorsunuz gibi geldi bana, değil mi astrolojiye göre?
Biraz daha avantajlı.
Veriler bunu gösteriyor.
Evet, veriler şu an için bunu gösteriyor ama dediğim gibi yani değişebilir sonuç, bilemiyorum. Genel olarak baktığımız zaman çünkü çok hareketli bir zaman dilimi. Beklenmedik sürprizler de gelişebilir. Çok, yani nasıl diyeyim size Tuğba Hanım? Böyle her şey çok hızlı giderken çok hızlı değişebilir.
Evet.
O yüzden her an her şeyin olabileceği bir seçim olmasından kaynaklı. Dediğim gibi artık neyse hayırlısı bu seçimde o olsun.
Olsun.
Evet, herkes için.
Peki ekonomiye gelecek olursak seçimden sonra diyorlar ki kim iktidar olursa olsun dolarda bir yükseliş yaşanacak.
Hı hı.
Altın hala güvenli liman olmaya devam edecek mi? Herkes parasını nasıl değerlendirmeli diye bir takım araştırmalar yapılıyor şimdi.
Hı hı.
Siz nasıl görüyorsunuz? Neler olabilir sizce?
Şimdi Mayıs'ın ortasında evet bir iniş ve çıkışlar yaşanabilir. Özellikle borsada, dövizde iniş ve çıkışların olabileceğini düşünüyorum. Altın fiyatları biraz gerileyebilir bu süre zarfında ama yaz aylarında tekrar yükselişe geçecektir diye düşünüyorum. Tabii ki hani yatırım tavsiyesi vermiyorum ama illa bir yatırım yapmak istiyorlarsa bu sene toprak çok kıymetlenecek. Toprağa yatırım yapabilirler. Toprak fiyatları da artış gösterebilir. Özellikle bu deprem ve tetikleyen zamanlarda insanların biraz daha alternatiflere yöneldiği bir dönemin içerisindeyiz açıkçası. Hani böyle de yapabilirler yatırımlarını ama döviz ve borsaya baktığımız zaman evet inişli ve çıkışlı bir ay yaşayacak. Özellikle Mayıs ayı içerisinde.
Hı hı.
Ama sonrasında tekrardan aynı şekilde devam edecektir ve yükselişe geçecektir diye düşünüyorum. Hani doların çok dip yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Şu an belki beklenenden bir tık daha yükselişe geçebilir önümüzdeki günlerde.
Peki <clears throat> yaz aylarında Venüs Retrosu kendini gösterecek. Bizleri nasıl etkileyecek? Neler olabilir?
Şimdi Venüs Retrosu özellikle ikili ilişkiler ve ticari konuları hedef alır. Yani yaz aylarında zaten 23 Temmuz'da başlayacak olan bir süreç 4 Eylül'e kadar devam edecek ama ben onu 5 Eylül olarak söylüyorum. Biraz daha o gölgesinin tamamen gitmesi için. Venüs Retrosu'nda ilk hedef çocuklarımız, çocuklarla ilgili konular gündeme gelecek. Sosyal medya, medya grubu, sanatçılar, siyasiler, yöneticiler, bunlar biraz gündemde olacak. Diğer yandan diplomatik ilişkilerle ilgili problemler yaşatabilir. Çünkü ay düğümleri de aynı zamanda aks değiştirmiş olacak o dönemler. Güney ay düğümü teraziye, kuzey ay düğümü Koç burcuna geçecek. Artık Akrep Boğa hattından sonunda çıkıyoruz. Evet, bu bize biraz rahatlama getirecek. Çok zorlu bir 1,5 yıldı. Ama ay düğümlerinin Koç terazi aksına geçmesiyle beraber diplomasi krizlerinin çok fazla ülkeler arasında özellikle yoğunlaşacağını söyleyebilirim. Belki orada belli başlı krizlerle karşılaşabiliriz. Belli başlı ülkelerin bize karşı göstermiş oldukları reaksiyonlarla karşılaşabiliriz. Tabii ki kendi aralarında da çok ciddi reaksiyonlar yaşatacak. Diğer yandan Venüs Retrosu'nda ikili ilişkilerde inişler ve çıkışlar çok yaşanır Tuğba. Ayrılıklar çok olabilir. Bebek beklemek isteyenler, işte bebek sahibi olmak isteyenler o dönem belki güzel haberler alabilirler. Uzun zamandır tedavi sürecinde olan insanlar varsa onlar için destekleyici. Geçmişte çözümleyemediği bir problem varsa Venüs Retrosu'nda çözümleyebilirler. Ben çok böyle nikah tarihini Venüs Retrosu'na getirilmemesinden yanayım aslında. Yani Merkür Retrosu ve Venüs Retro tam da yaza geliyor.
Tam da yaza geliyor.
Hani <laughs> kim engelleyebilirsin?
Biraz kritik.
Evet. Ya sonuç itibariyle tabii ki %100 buna dayanarak hareket etmiyoruz ama ben genelde böyle tarihlerin retro dönemlerinden uzak, özellikle kişisel gezegenlerin, Venüs gibi, Merkür gibi gezegenlerin kişilerin hayatında belli başlı sorumluluklar yüklediğini gözlemledim. Ve dolayısıyla buradaki sorumlulukları biraz evlilik içerisinde bireylerin artış gösterebilir. İkili ilişkilerde alma verme dengesinin çok sağlanamadığı bir zaman dilimi olacak. Bir taraf çok fazla fedakarlık yaparken diğer taraf fedakarlık yapmaktan kaçınacak. Bu yüzden hani beklentiler biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Sükutu hayale uğrayabiliriz insan ilişkilerinde özellikle. Ve bu yüzden biraz egosal çatışmalar da çok yaşanacak. Yani kibir ön plana çıkabilir, güç savaşları ön plana çıkabilir. İnsan ilişkilerinde genel olarak biraz sakin ve sabırlı olmamız gereken bir süreç Venüs Retrosu. Ve oradaki aslan vurgusu Kimi zaman insanların işte kendini ön plana çıkartmak için bazı sansasyonel haberlerle gündeme gelmesi gibi. Orada hiç böyle asparagas olan, hiç böyle duyulmamış, edilmemiş konuların gündeme getirilmesi gibi. Bunlar daha çok sanat camiasında olacak ama bireysel hayatlarımızda da bununla karşılaşabiliriz. Bu yüzden Venüs Retrosu'nda biraz daha mevcut olanları korumak gerekiyor açıkçası. Çok harcama yapmamak gerekiyor. Çünkü biraz yüksek miktarda harcamalar yapılabilir. Sağlıkla ilgili konulara biraz dikkat etsinler. Özellikle kalp sağlığına dikkat etmeleri gereken bir süreç.
Kimler daha çok dikkat etmeli peki?
Kimler daha çok dikkat etmeli?
Hangi burçlar için kritik bir süreç?
Yine sabit burçlar biraz daha etki altında kalacak. İşte aslanlar, kovalar, akrepler ve boğalar yine biraz daha o etki altında kalabilirler. Özellikle bazı gecikmiş işlerini Venüs Retrosu'ndan önce tamamlayabilirler. Retrolar geçmiş konularla bağlantılı olduğu için geçmişte halledemediğiniz konuları evet düzenlemek için bir fırsat verebilir. Ama yeni bir işe girizgah yapmak için çok doğru bir zaman dilimidir. İşte spekülatif olaylarla karşılaştırabilir. Çünkü aslan dediğimiz zaman işin içerisinde spekülatif olayların da var olabileceğini görmemiz gerekiyor. Bu da tabii ki dolar, döviz, borsa, altın ve kripto paralar, dijital paralarda da keza aynı şekilde inişler ve çıkışlar yaşanabilir.
Kripto paralar peki?
Biraz panik havası yaratacak yaz ayları insanlarda. Kimileri işte bir an önce bozdurmak isteyecek, kimileri bir an önce alış yapmak isteyecek ama lütfen sakin olsunlar. 23 Temmuz ve 4 Eylül arasında daha sağduyulu bir şekilde yatırımlarını yapsınlar. Hemen aceleyle hareket etmesinler. Tabii ki finansal bir çalışmada yaptırabilirler, kendilerine destek de alabilirler ama çok hareketli olacağız. Galyana gelmeye çok hazır olacağız. Bu yüzden yaz aylarını biraz ben böyle fazla hareketli görüyorum açıkçası.
Biz de böyle ruhsal olarak daha hareketli oluyoruz ya <laughs> yaz aylarında.
Evet, ruhsal olarak da öyle. Aslan, yengeç zamanı, ikizler zamanı, aslan zamanı genel olarak artık o yazın vermiş olduğu bir rahatlama, bir esneme, bir gevşeme durumu söz konusu oluyor. Ama işte yaz aylarında da retrolar yakamızı bırakmayacak. Biraz ona dikkat etmek gerekiyor.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde de bankalarda batma haberleri duyuyoruz. Bir takım küresel ekonomik krizler yaşanıyor. Tüm dünyayı ne bekliyor bu konuda?
Şimdi tüm dünyayı aslında bu akrep tutulmasıyla bağlantılı olarak anlatacağım size. Daha doğrusu 20 Nisan'da gerçekleşen bir koç tutulması vardı 29 derecede. Şimdi o tutulmanın aslında devamında ay tutulması yaşıyoruz ve bu ikisi arasındaki zaman dilimine baktığımız zaman evet dünyada Bankalarla ilgili ciddi yaptırımlar gelebilir. Çok değişik kararlara, kararnamelere gidebilirler. Bazı iflaslarla karşılaşabiliriz. Özellikle bilinen firmaların, bilindik firmaların isimleri burada ön plana çıkabilir. Yani ticari krizlerle çok fazla karşılaşılan bir dönem. Evet, bazı bankaların sansasyonel haberleriyle de karşılaşabilir. Sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Global çapta bu gerçekleşebilir.
Hı hı.
Tabii biraz zor bir tutulma. Uranüsyen etkilerde barındırdığı için işte içerisinde finansal krizler, bazen taciz vakaları, iflaslar, biraz daha mafyayla ilgili konular, sert etkileşimler, insanların çok çabuk agresifleşmesi, öfkelenmesi, bundan kaynaklı gelebilecek krizler. Dolayısıyla bu tutulmanın enerjisine baktığım zaman evet, hem bankaları etkileyecek hem dünya finansını etkileyecek aslında. Tabii bunlardan bazıları da kar sağlayacaklar, fırsat yakalayacaklar. Ama genel olarak inişler ve çıkışlar önümüzdeki süreçlerde de devam edebilir. İşte bu da yaz aylarını bize tekrar gösteriyor. Çünkü Temmuz'un ortasında 20 Nisan güneş tutulması tekrar tetiklenecek. Bu da dünyada bir ekonomik krizin tekrar vuku bulabileceğini, yine aynı şekilde bankaların ve borsanın çok hareketli olabileceğini bizlere göstermiş oluyor.
Peki Türkiye-Yunanistan krizi?
Türkiye-Yunanistan krizine baktığımız zaman inişler ve çıkışlar yaşanacak. Geçtiğimiz dönemde bir yayın yapmıştım ben çardak kriziyle bağlantılı.
Hı hı.
Şimdi o dönemlere yaklaşıyoruz. Bunun ben biraz daha 2024 yılına doğru tetikleneceğini düşünüyorum. Özellikle yaz aylarında evet bunun etkileri başlayacak ama asıl problemi 2024 yılına doğru yaşatır diye düşünüyorum. Çünkü bu dönem biraz daha artık herkes yol belirlemeye çalışıyor. Özellikle ülkeler kendi aralarında bazı anlaşmalar yapacakları zamanlara gidecekler. Özellikle bu yaz aylarına denk gelecek. İşte burada diplomatik krizlerin başlamasıyla beraber 2024'te yaşayacaklarımızın bir fragmanını göreceğiz.
Hı hı.
Ve bunu tam olarak Temmuz ayından itibaren gözlemleyebiliriz. Ama Türkiye ve Yunanistan arasındaki problem zaten Temmuz ayından sonra biraz daha belirgin hale gelebilir. Önümüzdeki süreçlerde de devam edecektir diye düşünüyorum. Bu biraz daha 2024'te artış gösterebilir bu arada. Tabii bunun içerisinde İran'da kendi içinde bir takım yaptırımlara gidecek. İran'ın da çok problemli zamanlarına doğru gidiliyor. Artık halkın tabii ki uzun zamandır kendi içinde bir isyan etme durumu, provokatif hareketlerde bulunma durumu söz konusu. Dolayısıyla bu dönem biraz evet karışıklıklar ön plana çıkabilir ama daha çok Temmuz ayından sonra çıkabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizleri yeniden stüdyomuzda ağırlarız. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Efendim, peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.